Peygambere çok güzel hizmet etti. O rivayetler şimdi hepsine girmeye zamanımız müsait değil ama Peygamber aleyhisselama böyle bir hizmetçi gibi asla şey durmadı. Peygamberin onu yanına almasının hakkını vermeye çalıştı. Hani kimi insan kibirlenir ya, o kibirlenmedi. Bu işe bizi uygun gördü dedi, o tevazu gösterdi daha fazla. Peygamberimizin yanında bir hizmet eri gibi duruyor. Biraz sonra güneş peygamber oturduğu yere ışınları güneşin gelince kalkmış, sırtından abasını çıkarmış, ağacın dallarını asarak peygamberi gölgelendirmeye çalışmış. Birisi diyor ki ben o zaman anladım o peygamber olduğunu. Sonradan gelmiş o da peygamberi Ebu Bekir zannediyor. Sonra baktım ki diyor çıkardı üzerinden örtüyü, gölgelik yapmaya çalışıyor. Anladım ki o oturan peygamberdir, o değil. Bütün insanlar merak içerisinde, çünkü birçoğu henüz peygamberi görmemiştir daha Medine'de. Koşup gelmişler. 500 civarında insan oraya toplanmış. Müslüman olmayanlar da geliyor. Mesela bilhassa Yahudiler. Biliyorsunuz Medine'nin nüfus yapısından bahsederken söyledik. 10.000 civarında nüfusu var Medine'nin o zaman. Bu nüfusun 4.000'i Yahudidir. Büyük bir Yahudi nüfusu var orada. Onlardan da bazıları gelip bakıyor. Safiye diye peygamberimizin bir hanımı var. Biliyorsunuz değil mi? Safiye daha sonradan bir olay aktarıyor bize, naklediyor. Peygamberimizle evlendikten sonra. Diyor ki ben küçük bir kızdım. Medine'ye önemli bir adam geldi dediler. Babam da amcam da kalktı gitti. Ben çocuklarla oynuyordum. Akşamüstü geç vakit geldiler. Küçük bir kız o zaman daha. Çocuk yani. 7 yaşlarında bir çocuk veya 6 yaşlarında. Akşam vakti diyor çıktı geldiler. Yüzleri asık. Her zaman gelişlerinde ben önlerine çıkardım. Birinden biri beni kucağına alır severdi. Ben gene öyle bekledim. Fakat hiç bana bir iltifat olmadı. Geçti, oturdular evde. Ben de gittim diyor. Onlar o şekil yüzü asık olunca ben de bir köşeye oturdum. Bir müddet sessizlikten sonra amcam babama dedi ki, ne diyorsun, o mudur? Babam da ona ta kendisi odur. Peki ne yapacağız? Asla onu kabullenmeyeceğiz dedi.
Safiye diyor ki ben şimdi anladım o olayın sebebini. Onlar da gelmişler merakla peygamberi görmeye. Geldiler, baktılar, gözetlediler kendilerine göre. Bunlar Yahudilerin Huyey İbni Ahtab, Yahudilerin lideri o zaman. Safiye'nin babası. Onlar Tevrat'ta ellerinde bir takım bilgiler var. O bilgilere göre bir teftiş ve keşif yaptılar. Baktılar ki Hazreti Peygamber'in hali, duruşu, konuşması, söylediği şey, baktılar o haber verilen peygamber. Her şey uyuyor. Onun için moralleri çok bozuldu, eyvah. Bu peygamber Yahudilerden bizden de değil. Biz buna tabi olursak kurmuş olduğumuz Yahudi dükalığı, krallığı yıkılacak. Ona da biz razı olamayız. O açıdan evet o peygamberdir diyor, odur ama biz bunu kabullenemeyiz diyor. Birinci ders söyledik ya, kibir onu da yanılttı. O da hata etti. Hazreti Peygamber aleyhisselam orada Gülsüm bin Hidin isminde bir Medineli'nin evine davet ediliyor, misafir ediliyor. Bu şahıs da o zamana kadar o köyün çok ileri gelen birisi ama henüz daha iman etmemişti. Müslümanlarla iyi diyalog içerisinde Peygamber gelince iman etti. Hazreti Peygamber'i de evinde misafir etti. Peygamberimizin bu köyde kaç gün kaldığı tam bilinmiyor. Bazı kaynaklar diyor ki 4 gün kaldı. Ama Buhari'nin nakline göre 15 gün, yani 2 hafta orada kalmış. Kaldığı süre zarfında hemen orada bir mescid inşa ettiler. O mescide biz ne diyoruz? Kuba Mescidi ya da Mescid-ü Takva. Takva Mescidi. Mescid yapılıyor. Hazreti Ali de o sırada çıka geliyor. Peygamberimizin emanetlerini sahiplerine teslim etmek üzere kalmıştı ya Mekke'de. O da çıkmış gelmiş, yaya gelmiş o yolu. Ayakları şişmiş. Peygamber Aleyhisselam'a dediler ki Ali geldi ama Hazreti Ali Kuba'ya geldi, peygamberin yanına gelecek takati yok. Getiriyorlar onu, Hazreti Peygamber ayaklarına tükrüğünü sürmüş, sıvazlamış. Ayakları yol yürümekten su toplamış, şişmiş yani. Hazreti Ali'nin böyle o peygamberimizin manevi tedavisiyle beraber yarası, eziyeti, ayaklarındaki şeyler gidiyor. Ali'ye böyle peygamberimizin birkaç kez şeyi var. Bir sefer de gözleri ağrırken aynı şekilde böyle manevi tedavi uyguladı. İyileştirdi kendisini. Şimdi ne kadar dikkat çekicidir. Bu noktayı atlamak doğru değil.
Hazreti Peygamber Mekke'de nasıl bir baskı altında kaldığını anlattık, biliyoruz. Şimdi bu şekilde bir insanın yanında hatırı sayılır derecede kıymetli eşya var, para var, emanet olarak. Ve bu emanetler kimlere ait? Müşriklere, gayrimüslime ait. Zaten Müslüman kimse kalmadı, söyledik, hepsi gitti. Kaçan kaçtı Müslümanlardan. Peki peygambere yalancı diyorsun. Kabul etmiyorsun peygamber olduğunu. Değil mi? İman etmiyorsun. Paranı niye götürüp adama teslim ediyorsun? Parasını teslim ediyor. Neden? Biliyor ki onu biliyor. Emin olduğunu biliyor. Şimdi bu insanoğlu öyle bir varlıktır ki sizi sevmese de menfaati oldu mu sizde gelir yanınıza oturur.
Çok seviyorum.
Siz bir okul açın. Bak şu Hollanda'da bir okul açın. En kaliteli eğitimi verin. Wilders de çocuğunu sizin okula gönderir. Eğer bir istifadesi olacağını bilirse. Mekke'deki müşrikler de mal ve emanetlerini en iyi onun koruduğunu bildiği için inanmıyor, baskı yapıyor, hakaret ediyor ama parasını da getirip diyor ki bunu sakla, ben 10 günlüğüne bir yere gidiyorum, sen de dursun. Ve o peygamber Ali'yi, Hazreti Ali'yi yatağına yatırdı, tehlikeye attı bir ölçüde ama emanete gene ihanet etmedi. Eğer emanete ihanet ederse o peygamberliğin bir anlamı kalmaz. Bazı değerler vardır ki onları kaybettikten sonra yaptığınız işin anlamı yoktur. Biz Müslümanların bu manada yükü ağırdır. Bizim bazı kırmızı çizgiler var, değerlerimiz var. Ne olursa olsun oradan taviz veremezsin. Yapamazsın sen. Öteki kötülük yapar ama sen yapamazsın. İşte Hazreti Peygamber orada bunu gösteriyor. Kendine zulmeden, yurdundan çıkaran, o kötülüğü yapan insanların emanetlerini kendilerine iade pahasına Ali'yi arkasında bırakmıştı. Ve Kuba'da Ali de gelip kendisine yetişiyor. Bu mescit tabi bu şekilde büyük değil o zaman. Küçük bir mescit orada inşa edilmiş. Hazreti Peygamber orada kaldığı sürece o mescitte namaz kıldılar. Gelen Müslümanları da Medineliler birer ikişer aldı, misafir ettiler.
Bu Medine'yi mi değil mi?
Yok, girişti daha.
Kuba'da.
Kuba, Kuba.
Buraya hacca, umreye gidenler gidiyor.
Gördük, gördük. Tamam, gördüm, gördüm.
İki rekat namaz kılıyor orada. Mescid-i Takva.
Gördük, doğru.
Bunlar daha eski olan.
Evet, evet, eski hali biraz daha.
Eski hali doğru.
Sonuç itibarıyla Peygamberimiz 2 hafta ya da daha az bir süre burada kaldıktan sonra
Bunlar bir şey.